17 Haziran 2024. Burada 21 Mayıs 2024'te yapmış olduğumuz çeşit değiştirme aşılarımız. Şimdi burada asıl göstermek istediğim anaç hala ağlıyor. Çünkü bahçem Çorum Oğuzlar'da. Burada bakacak kimse yok. Ben Ankara'da ikamet ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hala ağlama nasıl devam ediyor. Köpük yapmış burası. Allah'tan tam tıkanmamış ki yukarı basmamış. Ve aşılarımıza bakalım şimdi. Bakın. Kırmızı kırmızı açıyor. Bunlar 2 yıllık sürgünlerdendi. Daha yeni kabarıyor arkadaşlar. Bu orası. Daha bu da yeni buradan bir nokta belirmiş. Bundan artık bunlar havalar ısındı. Çabuk büyür. Şimdi biz buna su vermeli miyiz? Vermemeli miyiz arkadaşlar? Kesinlikle su vermiyoruz. Çünkü ne toprağına ne anaca. Anaç kuvvetli olduğu için çok aşırı büyüme yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra da aşıları tutamıyoruz. Sonbahara pişkin girmiyor ve ilk soğuklardan donuyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.